Merhaba arkadaşlar, yüz elli saniyede trigonometri videomuza hoş geldiniz. Bugün kalıplaşmış trigonometri sorularından biri olan bir soruyu ele alacağız. Eğitici bir video olacaktır. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruyu okuyalım. yirmi dört çarpı cos on, cos yirmi, cos seksen bölü cos elli işleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar burada ben bir dönüşüm yapacağım. Öncelikle yapacağım dönüşüm şu ifadeyi sine çevireceğim. Sonra şu ifadeden yararlanacağım arkadaşlar. Sin iki a eşittir iki çarpı sin a çarpı cos a. Bu ifadeyi çevireceğim. Bu şekilde devam ederken öncelikle şu ifadeyi şuraya bir çekelim. Cos seksen arkadaşlar aynı zamanda doksana tamamlayan, birbirini doksana tamamlayan açılar aynı eşitliğe sahip oluyor. Yani söylemek istediğim şey kosinüs seksen sinüs ona eşittir. Şunu şu şekilde tutabilirsiniz arkadaşlar. X artı y doksan derecesi arkadaşlar. Y'yi diğer tarafa attığınızda doksan eksi y oluyor. Her tarafın kosinüsünü aldığınızda kosinüs x eşittir kosinüs doksan derece eksi y olacak. Arkadaşlar bir ifadeyi doksandan çıkarırsanız veya eklerseniz onu kosla sinüse, tanjantsa kotanjanta çevirir. Buradan sinüs y olur. Burası da kosinüs x olur. Burada çalıştığımız sayı seksen. Kosinüs seksen demek ki sinüs ona eşittir. Burada ben bunun e, cos seksen yerine sin on yazarsam ve yirmi dördü de on iki çarpı iki diye yazarsam kosinüs on. Bu kosinüs sekseni sinüs ona çevirdim. Kosinüs yirmi bölü kosinüs elli. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şuradaki ifadeden dolayı e, sin iki a iki çarpı sin a çarpı cos a'ya eşit. Yani şurası arkadaşlar sinüs yirmiye eşittir arkadaşlar. Sonra bu ifadeyi de düzelterek aşağı yazalım. on iki çarpı sinüs yirmi kosinüs yirmi bölü kosinüs elli. Arkadaşlar bu on ikiyi de parçalayalım. Şu şekilde. altı çarpı iki çarpı sinüs yirmi kosinüs yirmi bölü kosinüs elli şeklinde. Sonra arkadaşlar yine bu eşitlikten yararlanarak sin iki a eşittir iki çarpı sin a çarpı cos a yapacağız. Bu ifade bu şekilde yazdığımızda göreceğiz ki sin kırka eşit. Bir aşağı geçtiğimizde şu şekilde altı çarpı sin kırk bölü kosinüs elli.
Bu ifade kaldı arkadaşlar. Burada ne demiştik arkadaşlar? Birbirini doksan derece tamamlar açılar birbirinin biri kosinüsü, diğeri sinüsü, diye biri sinüsü, diğeri kosinüsü. Yani bu sin kırk ile kos elli birbirine eşit ve birbirini götürecek değerlere sahip. Bunlar birbirini götürdüğünde, yani sadeleştiğinde ifademiz yalnızca altı kalır. Yani bu soru, sorunun cevabı altı diyebiliriz. Arkadaşlar burada hani birbirini doksan derece tamamlayan açılardan eğer kafanız karışabiliyorsa kosinüs altmış dediğimiz ifade bileceğiniz üzere bir bölü iki. Sinüs otuz o da bir bölü iki. Bu şekilde de aklınıza tutabilirsiniz. Yani burada göreceğiniz üzere doksan derece tamamlayan açılar birbirine eşit oluyor. O halde bu ifadeler birbirini götürür. O halde sonucumuz da altı olur arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.